Gel bana sen.
Biz acaba gemiye gidip kaçsak mı ya?
Bir şeyimiz yok ki.
Yo yo, bunları bırakıp diyor. Ya da Enes'i alıp kaçalım.
Aa, teleporter yok.
Yo, Enes peşimizden gelecek, Kayra'yı bir şekilde kaybedecek.
Aa!
Ömür!
Kerem!
Ömür! Ömür!
Kerem yardım edin, edemiyorum.
Ömür! Ömür! Beni unutma.
Kerem çıkış yanımızdaymış.
Ömür!
Hayır.
Ömür, üzgünüm Ömür.
Hain planları yüzünden oldu hepsi.
Ömür. Kötü planlar yüzünden oldu bunların hepsi.
Günahkar.
Hepsi bunlar.
Günahkar.
Kötü düşün.
Hayır. Oha buza bak. Yok direkt.
Şunları bırakalım. Aa, bu gerizekalı kim?
Bırak lan onu.
Kim bu aptal?
Sen
<laughs> Enes'i bırakalım. İntikam.
bırakmam.
Basarım ki E'yi.
Basarsa kötü şeyler olur.
Atarım seni.
Götün yiyorsa bastı.
Götün yiyorsa bas. Geçmiş olsun. Atıyorsun.
<laughs>
Enayi. Kerem.
Ömür. Ömür kalsın.
Yıkamaya geliyorum.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır. Hayır. Dur.
Gel buraya.
Bakın lan.
Ne
Baba.
Ah, götünü yıkadım ya. Sen gelken götünü yıkadım.
Be.
Çok kork.
Oğlum. Çok korktum. Yapma be.
Aa, örümcek var.
Aa.
Be.
Nerede? Nerede lan?
Burada.
Bura nerede?
Oo.
Yalan söyleme.
Kaçıyor mu?
Yalan söyleme. Oo!
Ah, herkesi bırakacağım. Ah. Enes dal.
Dur dur.
Enes dal.
Bekle tamam alacağım.
Kameradan izleyin, kameradan izleyin, geliyor mu?
Atla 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 başlat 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 başlat. Aa
Dur, başlatma başlatma
Abi
tamam gelmesini bekle,
daha.
abi.
Gelirken açalım gelirken.
geçmesini bekle. Geliyor. <laughs> Abi ölmez inşallah. Neyse ölürse anlamaz planımız olduğunu.
Kayra'yı bekliyoruz gibi konuşuyoruz ölürsek, tamam mı?
Evet. Lan hayır
Öldü.
Ya of ya.
ya.
Of ya.
Lan nasıl gelemez?
Ya.
Oğlum nasıl öldün ya? Geri zekalı.
Kafanı. Neyse gidelim hadi.
İzle. İzle, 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 izle.
Ömür gitme, Ömür gitme.
Ömür kim lan?
Ha Kerem.
Ömür kim mi?
Oğlum
O ne lan? Ömür nerede?
O şeyden kaçarken kaybettim.
Ah! Allah'ım bu oyundaki borular daha korkunç.
Bana
Ah.
Gel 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 gel.
Enes.
Ne?
Balığını bir versene.
Ne?
Balığı bir versene. Enes sen kayda.
Lan gelin mi mallar? Gelin abi. Allah Allah. Ne oluyor lan arkada?
Ne oldu?
Arkada ne oldu?
Kayra bir şeyler yapıyor.
Gel abi. Abi bak. Biri gitsin, TP'lesin.
İki kişi gitsin, iki kişi gitsin. Siz gidin ben.
Biri gitsin, birisi gitsin.
İtemleri ver, itemleri ver, itemleri ver ben götüreyim.
Enes gel, Enes gel.
Ömür kapıdaki şeyleri almamız lazım.
<laughs> Al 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 al.
Gol. Burası çökebilir ha.
Çabuk çabuk.
Oh shit. Lan dur. Başlat, başlat.
Lan adam. <laughs> Nereden gidiyor sesi? Lan Kerem.
Başlat, başlat gidiyor.
Lan. Sen ölmedin mi?
Başlatmayın, başlatmayın, başlatmayın.
Tamam hadi.
Hadi biriniz klavyeden şey yapsın Kayra'ya.
Enes çekil artık. Öldün lan.
Lan Kayra 2 saniye oğlum.
<laughs> Lan oğlum tam
Tam yapmıştık ya.
Oğlum makineyi tam yaptık.
çektiğimizde öldü.
Adam geldi ya.
Abi.
Ölü geldi adam.
Ya abi.
Ya abi 2 saniye beklemedi.
Tam çektiğimizde öldü ya bir de. Tam çektiğim.
Ya oğlum.
Kayra you motherfucker. Oh!
<laughs> Kerem dur. Lan.
Beyler Ya. Oh, sonunda geldiniz.
Kerem biz yarım saat seni aradık salak herif.
Ben buradaydım hep. Kayra nerede?
Yarım saat seni aradım ben.
Kafanıza bir mermi yiyeceksiniz şimdi. Yedi de.
Kim yedi?
Enes. Lan! İkisi de öldü. Bak. Kaya, herkes öldü. Kaya gidelim. Kaya bulutları al, gemiye git. Ben gelemezsem. Bak.
Ya ben yolu bulamıyorum ama <laughs> nereye git, git götür diyorum bana.
Ya şunları al götür.
Yolu bulamıyorum.
Hayır.
Oh! Kerem. Kerem.
Hayır, hayır.
Özür dile.
Hayır.
Dileyeceksin.
I'm sorry, I'm sorry.
Tamam. Enes dur. Aferin.
This is fucking joke.
Ya Ömür gördün mü?
Yapmayın.
Sıra bende o zaman.
Bye bye Dogo. <laughs>
Ama mükemmel lan.
Loser.
Oha.